Bayramın hemen öncesinde bir bayramlaşma ama kendisi hacca gidiyor. Bu vesileyle onu da söylemiş olalım. İnşallah geldiğinde ziyaretini yaparız.
Hemen ardından Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı personelleri de tebriklerini iletecekler. Ticaret ve Sanayi Odası.
Daha önce görev yaptığımda çok niyetlendim. Bir türlü denk gelmedi. Bir program denk geldi. Pandemi, şudur budur. Şimdi Urfa'da nasip olacak inşallah. Sizlere de dua edeceğiz. Sizler de bizlere dua ediniz. Şimdiden de haklarınızı helal edin. Ben de hakkımı sizlere varsa helal ediyorum değerli hazırım. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bayramın başkanı da söyledi. Bayramlar birliktir. Beraberliğimizin, manevi ve milli değerlerimizin daha çok gündeme geldiği, konuşulduğu, kaynaşmanın arttığı, küskünlüklerin giderildiği, kardeşlik duygularında kabardığı günlerdir. Yani bu günler birer vesiledir. Bu günler insani duygularımızın zirveye çektiği günlerdir.